Evet arkadaşlar, bir balık avının daha, bir balık avı macerasının daha başındayız. Tekrar beraberiz. Balıkçı barınağından bu sefer herhangi bir misafirim yok. Tek başıma açıldım. Yavaş yavaş balıkçı barınağından çıkıyorum. Güzel, çok sert olmayan güzel bir hava. Deniz çok sakin bu mevsime göre. Hatta size şöyle gösterebilirim. Denizi görüyorsunuz. Tabii burası marin, daha barınak içi. Bakalım açıldığımızda bizi ne bekliyor. Bundan farklı olacağını zannetmiyorum. Bugün dalga boyu o kadar yüksek değildi. Merada görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, şu anda ilk merada durdum. Oo arkadaşlar, arkadaşlar, kolyozları gördünüz mü? Oo, şu üsttekiler Akdeniz hamsisi, alttakiler kolyoz. Üzüm salkımı mübarek, üzüm salkımı ama çaparıyı mahvetmişler arkadaşlar. Bir şey daha geliyor herhalde. Oo, kolyozlar, gıt gıtlar. Bu sefer dolandırmadan geldiler. Arkadaşlar, kolyozlar, gıt gıtlar, gıt gıtlar. Gıt gıtlar, ufak gıt gıtları atacağız. Onlar kurtulsun, önemli değil. Sizler ufaksınız, sizleri atacağız gıt gıtlar.
Ay namussuz, arkamda mıydın lan? Gel gel, bir tane daha var, gel. Gel. Doldurmuşuz gene çaparıyı. Doldurmuşuz, doldurmuşuz. Doldurmuşuz çaparıyı gene. Gene doldurmuşuz çaparıyı. Gene doldurmuşuz çaparıyı da. Çaparının gene anası ağlamış çaparının. Çaparının gene anası ağlamış çaparının. Evet. Bir şey aldık bakalım. Küçük bir mercan herhalde. Oo, lokum gelmiş. Lokum gelmiş arkadaşlar. Güzel lokum geldi, lokum. Güzel lokum geldi. Evet işte. Demiştim ya size. Sabredersek alacağız. Bu iş sabır işi. Ah. Küçücük bir girida yavrusu. Sen nereden geldin lan? Ufacıcık bir girida yavrusu. <laughs> Aha. Biz yanlış yerde mi durmuşuz ya? Atar atmaz aldı ya.
Ya balondur ya gargurdur, ne olacak? Dedim ya, ya balondur ya gargurdur diye. Ama güzel bir gargur. Küçük de sayılmaz yani. Bu gargur daha fazla büyümüyor çünkü. Namı değer gıt gıt. Burası gıt gıt merası. Bu biraz küçük, bunu atalım. Burası gıt gıt merası, belli oldu. O güzel boy. Güzel boy. Bunu alalım. Bu güzel boy. Balon. Oo. Allah Allah. Sen nereden geldin la? Bir kolyoz daha aldık arkadaşlar.
Seni de salacağım, merak etme. Bu sefer yem falan kaptırmadım herhalde. Ulan, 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 ulan küçüksün be. Senin bir büyüğün gelseydi iyi. Sandallarımız neşe dolar, zevke dalardık, zevke dalardık. Yediniz hepsini. Abi biraz iyi. Bu alagonur. Bu iyi. Bu alagonur. Bu iyi.
Sen de küçüksün. Sen de alak olmaz. Küçük bir gıt gıt geliyor gene. Ufak bir gıt gıt. Aslında çok da ufak değil bu. Tasmalaman. Yedirdik bütün yemleri be. Güzel tasmalamıştı halbuki. <laughs> Seni gidi küçük gıt gıt seni. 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 Bye bye.
Evet arkadaşlar, bir balık avı videomuzun daha sonuna geldik. Bugün çıkışta toparlandım. Balıkları göstermeyi unuttum. Kolyozlarımız vardı. Bir tane lokumumuz vardı. Yani iki üç tane gıt gıt vardı. Bir tane gıt gıtı karaya çıktığımızda kediye verdim. Kedi yemek istemedi. Denize attım, martı kapı verdi. O da onun nasibiymiş. Yapacak bir şey yok. Kanalıma abone olun. Beni takip edin. Bir beğeni yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Denizde kalın, balıkla kalın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay. Bir başka balık avı macerasında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugünkü hasılatlarımız bunlar. Şöyle göstereyim.
Şunlar <clears throat> Akdeniz hamsisi, lokum, bu malumunuz gıt gıtlar. Bunlar da kolyozlarımız. Bugünkü avımız da böyleydi. Barınaktan çıkışta size gösteremedim. Arabayı yerleştirmiş bulundum çünkü. Kovanın üstü de dolunca çekemedim. Şimdi gösteriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beni takip edin. Seviliyorsunuz. Bye bye.